Merhaba sekizinci sınıf öğrencileri, ben Numan Hocam. Mikromat onuncu denemeyle karşınızdayım. Hızlı bir şekilde birinci soruyu çözerek başlayacağım. Şöyle kısaca özet geçeyim. Yaş aralığı ve prim miktarı verilmiş. Yaşları birbirinden farklı on kişinin çalıştığı iş yerinde sahibinin çalışanların primlerini ödemeye gittiğinde şu bilgileri veriyor. En az iki işçinin yaş aralığı yirmi yedi yirmi dokuz. Bakın burada şu söyleme göstermemiz lazım. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Yani burada en az iki diyor. En fazla üç kişi çalışabilir. Daha fazla kişi çalışamaz. Yaşları birbirinden farklı olduğu için. En az bir işçim on sekiz yirmi aralığındadır. Sadece bir işçim otuz üç ve otuz beş aralığındadır. otuz ve otuz iki aralığında hiç işçim yoktur. Verilen bilgilere göre bu iş yeri sahibinin ödemesi gereken prim en az kaçtır? Hesaplamaya geçelim. <clears throat> Şöyle ki en kolaydan başlayayım. otuz otuz ikiyi kapatıyorum. Burada hiç işçi yok. Evet. Sadece bir işçim otuz üçte. Burada bir işçi var. Tamam. En az iki işçimin yaş aralığı yirmi yedi yirmi dokuz. En az bir işçim on sekiz yirmi. Burayı da bir yazayım ben. Şimdi diğer yerlere en ucuzdan başlayarak e, en fazla değer vereyim. Buraya mesela en fazla üç verebilirim. Tamam. Di, e, diğer yerlere ne verebilirim? Buraya da üç verirsem e, buraya ne kalır? iki kalır. üç, altı, e, sekiz, on. Tamam. Şimdi çarptığım zaman burası beş yüz elli yapar. Buraya çarptığım zaman ne yapar? Yanlışlık olmasın. on beş, on sekiz, bin dokuz yüz elli yapar. iki bin yüz yapar. bin beş yüz yapar. Ve sekiz yüz yapar. Toplayalım. sıfır. Şuraya yazı vereyim artık. Tekrar sıfır elde bir. sekiz, on üç, on dört, on dört, yirmi üç, yirmi sekiz, bir de elde vardı. yirmi dokuz elde var. iki, dört, iki de elde altı. altı bin dokuz yüz Ceyhan olarak bulunur birinci sorunun cevabı. Burada en önemlisi burası, tekrar söyleyeyim, yaşları farklı olduğu için her grupta en az, en fazla üç kişi çalışabilir. İkinci soru, okulların sınıf sayıları ve grafiğin toplam öğrenci sayısı verilmiştir. Bu okulda kırk sekiz sınıf şubelere göre dağılımları daire grafiğinde ve her kademedeki toplam öğrenci sayısı sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bu okuldaki hangi kademede sınıf başına düşen öğrenci sayısı en azdır? Öncelikle sınıfların kaçar tane olduğunu bulalım. Mesela sekizinci sınıf kırk sekiz, doksan derece üç yüz altmış bölü doksandan dörtte bir demektir. bir bölü dördü. Yani doksana böldüğümüzde dörtte biri. E, dur yanlış oldu. Ters yazdım. doksan bölü üç yüz altmıştan bir bölü dört. Yani kırk sekizin bir bölü dördü e, kaç kişi yapar? on iki sınıf yapar. yüz yirmi, yüz yirmi bölü üç yüz altmıştan bir bölü üç yapar. kırk sekizin üçte biri de on altı sınıf yapar. yetmiş beş, bu birazcık uzun sürebilir. yetmiş beş bölü üç yüz altmış çarpı kırk sekiz diyeyim ki rahatça karar vereyim. Şimdi on ikiye on ikiye bölersem burada dört kalır. on ikiye bölersem burada otuz kalır. on beşe bölersem iki, on beşe bölersem beş. ikiye böldüm, ikiye böldüm, iki, beş kere ikiden on beş. Ee, şimdi ne yaptı? on beş, otuz bir, otuz üç, kırk üç. Geriye beş sınıf mı kaldı? Bir dakika, yanlışlık yaptım. Evet, yanlış bir yerde hata var. Açılarına bakayım. yüz yirmi, yüz doksan beş, doksan daha iki yüz seksen beş. üç yüz altmıştan iki yüz seksen beşi çıkartırsam beş, elde aldığım için on beşten çıktı yetmiş beş. Bunun da açısı yetmiş beş olduğuna göre burada da on beş sınıf vardır. Her birini on beşe bölersem ya da sınıfına bölersem, mesela beşinci sınıflar on altı kişi, dört yüzü on altıya bölersem iki defa yirmi beş, tamam. dört yüzü altılar on beş olduğu için on beşe bölersem dört yüzün içinde on beş. Şöyle yapayım. Ha, bir dakika, yanlış, pardon, özür. Buralar on çıkacaktı. Evet, buralarda kırk kişi olacaktı. Ee, yanlış işlem hatası yapmışım. yedinci sınıf üç yüz elli kişi, ona böldüğünüzde otuz beş yapar. sekizinci sınıf üç yüz altmış kişi, üç yüz altmışı on ikiye böldüğünüzde otuz kişi yapar. En az e, öğrenci sayısı her sınıf olarak yoğunluk bakımından e, Adana beşinci sınıflarda. İkinci soru. İkinci soruyu şöyle önce açıklayayım size. Açıklamamız çok önemli. Açıklamaları lütfen iyi dinleyiniz. <clears throat> Önce şu dört ile üç kök iki, dört ile üç kök iki yayın uzamadan önceki miktarı ve bu ağırlıklar asıldığında ağırlıkların kök iki kadar yay miktarı uzamaktadır. Yani mesela bu dörtgen üç asıldığında artı üç kök iki kadar uzamakta. üç kök ikinin e, kök iki katını alırsam kök ikiler iki diye çıkar. üç kere iki altı uzuyor. Peki burası ne yapar? üçü içeriye atalım. Kök on sekiz yapar. Kök on sekiz yaklaşık olarak şöyle yapayım. dört virgül iki, dört, dört virgül iki daha. Bunun toplam uzama miktarı sekiz virgül iki. E bu dört virgül iki kabul etmiştim. Toplamda da on virgül iki yapar. Şimdi iki en büyük oluyor. Yani on virgül iki en büyük şey virgül diyecektim. Neyse. Sileyim, tekrar yazayım. on virgül iki üçüncünün uzaması ve sekiz virgül iki değeri bu aralıkta olacak. Şimdi iki kök ikiyi kök iki ile çarparsam dört yapar. altı dört daha on yapacaktır. Yani bu aralıktadır olur. iki kök beşi kök iki ile çarparsam iki kök on yapar. O da kök kırk yapar. Yaklaşık altı buçuk gibi bir değer yapar. beş ile altı buçuğu topladığımızda on bir buçuk yapar. Benim on virgül ikimden çok olduğu için bunun olamayacağını söyleyebiliriz. Dördüncü soru bir grafik sorusu. Şimdi A ve B araçlarının aldıkları yol ve geçen süreleri grafikte verilmiştir. Aynı yere gitmekte olup hedefine ulaşan araç artık yol almamıştır. Yani durmuştur. Buna göre A hedefe vardıktan kaç saat sonra B hedefe varır? Önce A ve B araçlarının saatlik hızlarını bulalım. Şimdi mesela B aracından yola çıkarsak e, sıfırdan başlamış, dört saatte iki yüz kilometre gitmiş. iki yüzü dörde bölersem saatteki hızının elli kilometre bölü saat olduğunu söyleyebilirim. Tamam, bunun hızını bulduk. B aracı ikinci saatten başlamış ve dörde kadar gitmiş. Yani iki saat gitmiş. O zaman iki yüzü ikiye bölersem yüz kilometre bölü saat diyebiliriz. Şimdi on saatte B aracı ne kadar gider? bir saatte elli gidiyorsa on saatte on saatte beş yüz kilometre yol gider. Peki A aracı ne yapar? A aracı da beş yüz kilometre yolu yüz hızıyla beş yüz kilometrelik yolu yüz hızıyla beş saatte gider. Dolayısıyla, dolayısıyla on, e, A'dan sonra beş saat daha vakit geçiyor. Doğru cevap Denizli seçeneği de verilmiştir. Geçiyoruz ikinci şey ikinci sayfaya. Soru beş. Soruları okursak Semra öğretmenin etkinlik için düzenlediğini anlıyoruz. Ee, şuradan itibaren sorunun e, güzel yeri başlıyor. Salonun B köşesi geniş açıdır. Yani burası geniş açı. G yazayım, anlaşılır herhalde. Semra öğretmen ayrıca E D arasında da ip gererek bayrak asacaktı. Daha yani buraya çizmemişler. Burada da bayrak asılacağını öğreniyoruz. Yani bir üçgen oluşturulacak. Şimdi bu geniş açılı olan yerden başlarsak burada Pisagor'u denememiz lazım. Eğer B açısı tam doksan olsaydı beşin karesi yirmi beş, üçün karesi dokuzdan kök otuz dörtte eşit olacaktı. Ee, A D kenarı. Ama B doksandan büyük olduğu için A D kenarı da kök otuz dörtten büyük olacak. Dolayısıyla alabileceği en küçük değer altı. A E için ki durum ise yedi ile dördün farkı olan üç ile yedi ile dördün toplamı olan on bir arasında. En az dediği için buraya ne alabilirim? dört alabilirim. E peki burası için durum nedir? altı ile dördün farkı iki, altı ile dördün toplamı on. E dolayısıyla buranın alabileceği en küçük değer üçtür. E çevresinin yani bu üçgenin altı, dört ve üç olduğu için toplamlarının on üç olması lazım. Cevap Ceyhan. Evet, gelelim bu soruya. Şimdi okuduğumuzda şuradan başlayalım. En önemlisi. Diğer grafikleri verildiği için onları okumuyorum. Kusura bakmayın. Bu market pazar günü beş litre suların tamamını satmış. Yani kaç tane beş litre su var? elli tane. Bunu elli ile çarparsam kaç para kazandığını bulabilirim. Şu sıfırını sileyim. Bu sıfır da altıyı kurtarırken gidiyor. iki yüz elli iki yüz seksen lira para. Yani buradan iki yüz seksen T L para kazanılmış. Ve beş, sıfır beşlik yani yarım ve bir buçuk litrelerin de belli bir kısmı satılmış. Elde ettiği kazançlar eşit. Yani hepsinden iki yüz seksener lira kazanmış. iki yüz seksener lira kazanmış. Tamam. Baktığımızda tek tek fiyatlarına bulalım. Mesela bir buçuktan kaç tane satılmış? iki yüz seksen lirayı iki buçuğa bölerse, yirmi beşe bölüp şuraya bir sıfır eklersem şurada dört tanedir. Çarptığınızda seksen, yüz on iki adet satılmıştır. Yani bir buçukluktan yüz on iki adet satılmıştır. otuz sekiz tane kalmıştır. Aynısını bir yetmiş beş için ayarlayayım. iki yüz sekseni bir yetmiş beşe bölüyorum. Virgül olduğu için buraya iki sıfır atıyorum. Ee, neye bölelim? Niye bölelim? yirmi beşe bölsem burada yedi kalır. bini yirmi beşe bölsem binde yirmi beş kırk defadır. Evet, yediye yediye bölsem dört, dört kere kırk, yüz altmış tanesi satılmıştır. E, yüz altmış tane satılmışsa geriye kırk tane kalmıştır. Arada iki fark vardır. Kalanların arasında iki fark vardır. Satamadığı bir buçuk ile sıfır beş arasında iki fark vardır. Cevap Adana. Örnek soruya benzer bir soru var. İzmir'le arasın, İzmir'le Ankara arasındaki mesafe verilmiş. Karşılıklı olarak dinlenme tesisi kurulacak. Her iki tarafında dinlenmesi karşılıklı olacakmış. Dinlenme tesisindeki mesafelerin aşağı hangisi gibi olursa karşılıklı tesis sayısı az olur. Yani aradaki mesafeyi, aradaki mesafe en fazla tutulursa, en fazla tutulursa istasyon sayısı en az olur. Okeklerine bakıyorum. bir buçuk ile ikinin okeki altı. iki ile iki buçuğun okeki on. bir buçuk ile üçün okeki üç. iki ile dördün okeki dört. Şimdi mesafeyi onar kilometre seçersem en az benzinlik yapılmış olur. Sekizinci soru e, çok e, hoş bir soru ama gençlerimiz tabi market işlerinden e, uğraştıkları için, uğraşmadıkları için daha doğrusu e, bunlar da biraz zorlanabilirler. Şimdi on tonu dokuzdan almış, e, on beş tonu on ikiden almış, dokuz tonu şey on tonu on sekizden satmış ve on beş tonu da o X'ten satmış ve toplam karı yüzde elli. Şimdi dokuz liradan on ton aldıysa doksan bin lira para vermiştir. Binlikte yazmıyorum. İsterseniz de yazabilirim. Biraz uzuyor, o yüzden yazmamıştım. on iki ile on beş çarparsam alırken e, ne e, Ne kadar para ödediğini bulmak için yüz seksen bin lira da alırken onun için ödemiş. Bir yıl sonra toplam iki yüz yetmiş bin lira para ödemiş. E, bunun yüzde ellisi kadar kar yapacak. Yani yüz otuz beş bin lira kar yapması lazım. Topladığımızda dört yüz beş bin lira para kazanması lazım. Peki iki bin yedi yılında ne kadar para kazanmış? yüz seksen bin lira kazanmış. dört yüz beşten yüz seksen bini düşersem e, ikinci yani iki bin on sekiz yılında kaç para kazanması gerektiğini bulurum. iki yüz yirmi beş bin. E, dolayısıyla on beş bin tonu yani on beş bin kilogramı e, bunu satacağı için binlikler gider. on beş T L'ye satması gerekiyor. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan seçeneği. Burada para hesabı yaptık gençler. Evet, bir sonraki sayfayla devam edelim. Şöyle. Dokuzuncu soru. Soruları okumamız çok daha önemli. Yanda birim mızıkacalarının ait görsel verilmiştir. Bu, ma bu masal kahramanlarının horozun boyun uzunluğu kedinin iki katı. Yani kediye x dersem horoz iki x. Ve köpeğin boyun e, bir dakika ne diyordu? Köpeğin boyundan beş santimetre kısadır. Şimdi köpeğin boyundan beş santimetre kısaysa köpek iki x artı beştir. Peki eşeğin boyu uzunluğu ise diğer üç hayvanın boyları toplamı uzunluğunun iki katıdır. Şimdi topluyorum. Kaç x yapıyor? beş x yapıyor. Yani iki x, dört x, beş x. Bir de beş var. Onun iki katı yani beş x artı beşin iki katı. Yani on x artı on. Peki bütün hayvanların boyu iki buçuk metreden kısa olduğuna göre hepsini toplarsam beş x burada vardı, on x de burada var. on beş x artı on beş küçük eşittir. Kısa dediği için ya da küçüktür de diyebiliriz. Burada tam e, en az dememiş, pardon. iki yüz elli santimetre. on beş çıkartırsam iki yüz otuz beş kalır. on beşe böldüğümüzde x küçüktür on beş virgül beş gibi, e, yani on beş virgül bir sayı gelecektir. En fazla dediği için x'i on beş alabilirim. Ne diyor buradan? Tüm hayvanların boyu santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre köpeğin boyu, köpeğin boyu neydi? iki x artı beş olduğu için iki çarpı on beş artı beşten otuz beş çıkacaktır.
<clears throat> onuncu soru. Hemen çözeyim. Sonra videoyu ara vereceğim. İki parça halinde yapacağım yine. Evet. Şekilde verilen A B C üçgeninde A B kenarı A C kenarı katlanacak şekilde katlanıp açılıyor. Şimdi bunu katlayıp açtığınızda bu parça bu parçanın üstüne tam yerleşiyorsa bu bir açıortay demektir. Ee, A T B A C açısının açıortayıdır. Tamam. Şimdi ondan sonra ne diyor? A B kenarı A C'den kısadır. Bak A B kenarının düşümü bu kadar. A C kenarı bu kadar. Bu da kesinlikle doğrudur. A T C üçgeninin en uzun kenarı A C'dir. A T C üçgeninin en uzun kenarı. Şuradaki açımız geniş açı olduğu için buradaki, buradaki kenarımız en uzun olacaktır. Doğru. B C A B'den küçüktür. E bunu hangi veriye göre ulaşacağız? Onu da söyleyebiliriz. A B e, A, şey, B C olarak katlandığında hala şey geliyor. Yani bu kesinlikle yanlıştır. Evet, ilk on soruyu burada bitirdim. Videoya ara veriyorum. İkinci soruyla, ikinci grupla devam edeceğim.